Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'ın teşekkür mitingine yağmurlu havaya rağmen yüzlerce Ceyhanlı katıldı. Seçim öncesi verdiği vaatlerin tamamını yerine getireceğini belirten Başkan Aydar, mazbatasını alalı bir hafta olmasına rağmen üç projesine başladığını bildirdi. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Göreve geldiği günden bu yana vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Aydar, Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde teşekkür mitingi ve halk buluşması programı düzenledi. Başkan Aydar'ın düzenlediği mitinge yağmurlu havaya rağmen yüzlerce vatandaş katıldı. Yapılan mitingde vatandaşların taleplerini dinleyen Başkan Aydar, seçim öncesi açıkladığı projelerin tamamının biteceğini söyledi. Başkan Aydar burada yağmurlu havaya rağmen bizlerle buluşan tüm Ceyhan halkına teşekkür ediyorum. Seçimi sizlerin takdiri ve güveni sayesinde kazandım. Bana inandınız, bana güvendiniz. Ben de buradan sizlere söz veriyorum. Seçim öncesinde hangi projelerin müjdesini verdiysem tamamını bitireceğim. Mazbatamı alalı bir hafta oldu. Bu sırada üç projemiz başladı. Daha iyi bir Ceyhan için el ele hep birlikte çalışacağız diye konuştu.
Milliyetçi Hareket Partisi Yeni Merkez Yönetim Kurulu ilk kez toplandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Başkanlığındaki toplantıda on beş kişilik başkanlık divanı belirlendi. on beş kişilik başkanlık divanı listesinde görev alacak isimler açıklandı. dört yeni isim divanda yer aldı. Başkanlık divanında yer alan isimler şöyle: Teşkilat işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Edip Semih Yalçın, Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, Siyasi İşler, Parlamento ve Yürütme İlişkilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı, Ekonomik ve Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İsmail Faruk Aksu, Medya İletişim ve Dijital Mecralardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, Mali İşlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya, Türk Dünyası ve Uluslararası İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İlyas Topsakal, Araştırma Strateji Geliştirmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Aile, Kadın ve Sosyal Hizmet Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Selim Yurdakul, Mesleki ve Sivil Toplum Kuruluşları ile İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım, Parti içi Eğitim, Siyaset ve Liderlik Okulu'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Zuhal Topçu, Genel Sekreter İsmet Büyükataman, Genel Sekreter Yardımcısı Vahit Kayrıcı, Genel Sekreter Yardımcısı Tamer Osman Ağaoğlu oldu. Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nde otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri sonrasında ilk oturum gerçekleşti. Zeydan Karalar Başkanlığındaki meclisin yönetiminde görev alacak isimler şöyle: Meclis birinci Başkan Vekili Göktürk Boyvadaoğlu, ikinci Meclis Başkan Vekili Mustafa Bayar, Encümen üyeleri Ahmet Metin Sevtekin, Ali Özkan, Süleyman Balıkçı, Cafer Boyraz, Mehmet Yücel, Katip Asil üyeler Nazlı Pınar Ünlü, Ahmet Gök, Katip yedek üyeler Cemal İlçi, Sönmez Arın oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli seçimlerin ardından partisinin gerçekleştirilen ilk grup toplantısında konuştu. Bahçeli'nin açıklamalarında öne çıkanlar şöyle: İnsanından kopan siyasetçilerin kaderi dibe çakılmaktır. Tüm iyiseverliğimizin, partimizin, milletimizin bahtının açık olmasını diliyorum. İnsanından kopan siyasetçinin kaderi suya çakılmaktır. Siyaset nesnenin hayatını müsabet yönünde etkileyip değiştirecek kılavuz olmalıdır dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi K İ T Komisyonu üyesi Orhan Sümer, bayram süresinde borçlanan vatandaşların yaşadığı ödeme güçlüğünü Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Orhan Sümer, dokuz günlük bayram tatili geride kaldı. Vatandaşlar memleketlerine gitmek için kredi kartı ve bayram kredilerine yüklenmek zorunda kaldılar. Yüksek faiz ile borçlanmak bayram ziyaretlerini gerçekleştiren vatandaşlarımız şimdi ödeme güçlüğü yaşadıklarını dile getiriyor. yirmi iki yıllık AK Parti iktidarının uyguladığı ekonomik politikaları sonrasında millet bayramda memleketine gidemez hale geldi dedi. Adana'da Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne dahil edilen on ikinci Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'nın heyecanı tüm kenti sardı. Kentte kebap ve şırdancılar başta olmak üzere tüm esnaf karnavala işlerinin açılmasını bekliyor. Ayrıca karnavala bu sene yerli ve yabancı yüz binlerce kişinin katılması bekleniyor. Global krizler nedeniyle ekonomik olarak zor günler geçiren esnafa ise karnavalın can suyu olması bekleniyor. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.